Arkadaşlar merhaba, hepinize kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün komik, şaşırtıcı animasyonları izliyoruz arkadaşlar. Konularını söylemeyeceğim, siz kendiniz izleyin bakalım neler olur. Önce bir kamerayı yaklaştıralım. Yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Tamamdır. Ah dur, kamera düşecek. Kamera değil, telefon. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Et. Lastik. Lastik lan, böyle et mi olur? Tam animasyon dedik de o kadar değil. Evet, parçaladı. Parçaladı. Pat. Parçalamadı. Bak, dışarı bakıyor. Bakıyor. Çocuklar oynuyor. Evet. Ha, çocuğu şey oynuyor. Oyun yani. Evet, maalesef. Çocukları telefonlara alıştırmayın ya. Vallahi bakın görün. Animasyonlar tam bunu için. Ama bu komik değil ki. Neresi komik bunun? Televizyonu kapattı. Bak, o böyle açtı. Bak neler oluyor dışarıda, senin haberin yok. Bak neler var dışarıda, sen evde geçiriyor. Ama maalesef bugünlerde evde kalmamız lazım. Çünkü korona var arkadaşlar. Bu video korona gibi patlasa var ya, yeter artık. Hiçbir şey istemem artık. Bu video korona gibi patlasa var ya, 2 ayda o kaç ülkeye gitti. Yuh. Neyse. Yavaş yavaş olacağız artık. Evet, bıraktı. Oo. Lan siz nerede yaşıyorsunuz lan? Böyle güneş mi olur? Evleri çok karanlık. Top var, dondurmacı var oğlum. Niye çıkmıyorsun, evde hapsoluyor? <laughs> Tableti aldı ya. Tableti aldı. Çocuğu elektrik şeyleri... Ay ne elektrik ya? Teknoloji ya da tablet güzel, lütfen alıştırmayın ya. Bakın görün. Aa, anne çıldırdı. Anne çıldırdı arkadaşlar, bak. Beyinde ne oluyor? Patladı. Yok artık. Beyin yok. Lan çıldırdın lan kadın. Çıldırttın. Abi her şeyi kırdı. Zombi oldu lan, zombi.
<laughs> Allah'ım yarabbim hala şeyi tutuyor ya. Dur şunu çekeyim ben bir dakika. Evet. Delirdi, çıldırdı kadın, çıldırdı. Koronavirüsü oldu bu. Yoktu oğlum, delirdi lan. Abo çıldırdı. Bakın oyun zombisi oldu. Evet, bağımlılık yaptı. Beyni olmadığı için artık. Çıktı, evet çıktı. Sonunda be. Hak ettin bunu, çıldırttın. Ne oldu? Ne oldu gene? Ne oldu? Ne oldu? Abo. Arkadaşlar ya bu çocuk da oyun ne olduğunu bilmiyor. Her şey şeyle kontrol ediliyor. Nerede? Bizim zamanımızda nerede? Oho. Kar, kış dışarı çıkardık. Sanki şimdi benim yaşım 85'ti Allah'ım yarabbim. Açıldı artık, yok. Yok artık. Yok, bakın gördüğünüz gibi olmaz artık. Evet arkadaşlar, diğer animasyonumuzu. Evet arkadaşlar, diğer animasyonumuz gördüğünüz kadın. Ne yapıyor? Örgü yapıyor. Bu örgü bağımlılığı yaptı arkadaşlar. Ben niye robot gibi konuşuyorum ya? Neyse bakalım neler yapacak. Çok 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 merak ediyorum, dur. Ben ilk 2 dakikasını izledim, diğerini izlemedim. Evet. Tamam. Ulan bu nereye gitmiş? Bari evde örgü bağımlısı olsaydı. Niye dışarıda? Hem de ıssız adaya. Kurtlar Vadisi'nde bir gece. Ne diyorum ben ya? İyice de şeye bağladım, dur. Hadi bakalım neler olacak. Evet, örüyor. Evet. Bir sürü, oha, bir sürü abi yuh. Abi. Kaç gün, bir günde yapamaz onu herhalde yani. Bak, oha kaç tane şey var.
Oha abi, bu delirmiş, delirmiş. Delirmiş. Evet. Oha, bir de hızlı örüyor ya. Aha. Evet. Oğlum makine gibi olmuş ya bu. Oğlum bu kadar hızlı örüyor mu lan? Lan düşeceksin, düşeceksin. Çok çok olduğu için herhalde. Abi. Gidecek bu da çekecek, bitti gitti ya. Evet, bakalım neler olacak. Dur bir, evet. Hadi bakayım. Evet, düşecek. Düştü. Ha, düştü. Düştü. Lan bununla tutulabiliyor mu lan? Bacaklarıyla nasıl tutuldu? Hala örgü örüyor ya. Lan öleceksin, öleceksin. He, çıkacak. Oğlum örgü ne yapıyor be? Örgü ne yapıyor be? Uçacak. Oğlum ne örgüsüymüş lan? Bitti. Hadi ne yapacağım? Ya. Bitti. Şimdi oturup duracak. Yok yok, kalma deyip kalma deyip kalma diye atarlar. Evet. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Saçını mı düzeltsin yoksa aşağıdan mı yap? Aa, örgü. Saçıyla yuh. O bayağı saçı varmış ha. Gidip satsa iyi para eder. Yani bazı saç satın alınıyor. Evet. Bitti lan, saçım bitti, ne yapacağız? Saçım bitti. Abo. <laughs> Acıtıyordu lan bu. Saçım acıyor şimdi.
Bay bay, öleceksin. Ölecek gidecek yazık. Aha. Ben bunu başaracağım diyor. Ben demiyorum, onu diyor. Evet. Çok bir şey de olmadı. Makas alacak. Saçını kesti. Kesmedi. Aha gitti. Gitti. <laughs> Gitti. Bay bay. Ben de niye böyle yapıyorsam bilmiyorum. Yazık, kadına yardım edeyim bari. Gelmiş olamaz diyecektim ama oldu. Bu dünyada her şey olabilir. Her şeyi bekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Kadın çıktı yani, daha ne yapalım? Saçını ördü ya. Ama saçını nasıl kesti? Bunu niye bize göstermediler? <laughs> Şimdi neyle öreceğim ben, saçım da bitti. Öyle diyor yani. Neyi öreceğim? Delirdi lan. Kafası gitti, uçtu. Bay bay. İnanılmaz. Evet arkadaşlar. Kadın ne yapacak? Makas aldı. Şimdi bir şey kesmeleri başlayacak. Bir şey kesecek. Ama yanında da çöl, her şeyi mahvetmiş zaten. O yüzden çöl. Yoksa ağaçları da şey yapardı. Örerdi. Bakın. Şimdi moda tasarımcısı olacak. Evet, çok yakında arkadaşlar. Tırnaklarını kesti. Evet, burada artık videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradakilerden önceki videolarımı izlemek isterseniz diye koydum arkadaşlar. Şurada da Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.